Tuttum seni. Attım içeri. Tuttum seni. Attım içeri. Tuttum seni. Attım içeri. Ha. Bulutlar dağılmış. Güneş açmış yeniden. Ben de biraz ışık taşıyayım dedim.
Benim de dağıldı baba. Yani her şey biraz sisli tabii ama seni hatırlıyorum. Taner'i, Ali'yi. Sadece yaşadıklarım biraz sisli.
Senin ışık taşıyanın orada. Kalbur benim gibi delik değil. Sana ışığını o taşıyacak. Önündeki sisleri dağıtacak. Yollar açılacak yeniden. Senin ışık taşıyıcın orada.
Annem içeride. Annemin mezarına ışık taşıyorsun hala. Gözlerine yetiştiremediğin ışığı taşıyorsun. Kimse bilmiyor ki belki sen dursan hepimiz ışıksız kalacağız. Hepimiz kör olacağız.
Ben küçücük zerrecik bir adamım. Bu yeryüzünde parlayıp sönen bir damlacık gibiyim. Bu dediklerin fazla bana.
Baba ben çok özür dilerim. Seni hatırlayamadığım için.
Bir gün unutacağız zaten kızım. Baba çocuğunu, çocuk babasını. Bir gün unutacağız zaten. Üzme kendini. Üzme. Tuttum seni. Attım içeri. Tuttum seni.
Ben bunları gömeyim mi tekrar?
Yani buna gerek yok. Artık bunlar seni üzmeyecek. Hem daha okuman gereken bir sürü günlük var.
Sensiz geçen o 6 yıl sadece hüzün veriyor Taner.
O zaman izin ver bunları ben okuyayım, olmaz mı? Yani sensiz geçen yıllarımın telafisi olsun. Hı?
Olur.
Tuttum seni. Attım içeri.
Efendim Ramazan.
Amcaoğlu neredesin sen? He? Ne yaptınız ya? Kaç saattir telefona da ulaşılamıyor.
Oğlum çekmiyordur ya. Allah Allah, ne olacak, çekmiyordur yani. İşte Selma ile bir yolculuğa çıktık. Günlüklerini bulduk.
Vallahi nasıl buldunuz amcaoğlu? Lan mezarlıkta mı buldunuz? Mezarlığa mı gömmüş yoksa?
Ay yok oğlum, ne mezarlığı ya. Ne alakası var mezarlıkla? Allah Allah. Adem amcanın kulübesini oraya gömmüş, orada bulduk.
Allah amcaoğlu yemin ediyorum aklıma gelmişti ya. Yemin ediyorum benim aklıma gelmişti ha.
He Ramazan, aklına gelmişti. Senin her şey zaten aklına geliyor. Allah Allah, tam neyse iş. Bana bak. Selma hatırlıyor. Her şeyi hatırlıyor, herkesi hatırlıyor. Beni, Adem amcayı.
Beni?
Seni ne bileyim oğlum, seni görmedi daha. Seni görünce sorarsın beni hatırlıyor mu diye.
İşte günlükler işe yaradı amcaoğlu. Ben sana dediydim ya. Ben sana dedim amcaoğlu edebiyatın gücü işte. Sanatın önünde kimse duramaz.
Ramazan, ne diyorsun? He? Sen ne diyorsun, beni tutuyorsun şu an? Sen ne diyorsun Allah aşkına Ramazan ya?
Kelimelerin gücü işte. Allah Allah. Sen ne anlarsın ya? Senin derdin her şey matematik zaten sana göre.
Ramazan ben kapatıyorum. Ben kapatıyorum, hiç sırası değil şu an. Tamam ben kapatıyorum. Sonra geldiğimde konuşuruz. Tamam.
Kapat. Hadi görüşürüz.
Yani Ramazan işte.
Ramazan?
Hatırlamıyorum yoksa.
Şaka şaka. Asuman'ın eşi.
Veysel?
O da Cemile'nin.
He, çok, çok şükür iyi, güzel. Herkesi hatırlıyor.
Evet var.